Baylan hoş geldin. Ama bu kadar alkışa ben bile türkü söylemem ya. Evet.
Alo. Selamünaleyküm. Dünya ölümlü dünya, sakın kimseyi kırma. Akıllı ol hemşerim, harama el uzatma, harama el. Dünya ölümlü dünya, sakın kimseyi kırma. Akıllı ol hemşerim, harama el uzatma, harama el. Nokta kadar çıkara, virgül gibi eğilme, virgül gibi. Paranı hemşerim, adamlığını yem adamlığını. Nokta kadar çıkara, virgül gibi eğilme, virgül gibi. Paranı hemşerim de adamlığını yem adamı. Hani bakayım bir elleri bir göreyim hep beraber, haydi.
Fakiri hor görüp da zenginlere eğilme, garibanın hakkını helal lokmadır sanma, helal lokmadır. Fakiri hor görüp da zenginlere eğilme, garibanın hakkını helal lokmadır sanma, helal lokmadır. Nokta kadar çıkara, virgül kadar eğilme, virgül kadar eğilme. Paranı hemşerim, adamlığını yem, adamlığını. Gibi eğilme, virgül gibi. Paranı hemşerim, adamlığını yem, adamlığını. Ya niye böyle duruyorsunuz? Şu ellerinizi vursanıza. Allah Allah. Kimsenin hakkı kardeş, hiçbir kimseye kalmaz. Binası yok, senin de yuvan olmaz, senin de yuvan. Kimsenin hakkı kardeş, hiçbir kimseye kalmaz. Haramın binası yok, senin de yuvan olmaz, senin de yuvan. Nokta kadar çıkara, virgül kadar eğilme, virgül kadar eğil. Paranı hemşerim, adamlığını yem, adamlığını. Nokta kadar çıkara, virgül kadar eğilme, virgül kadar eğil. Paranı hemşerim, adamlığını yem, adamlığını. Nokta kadar çıkara, virgül kadar eğilme, virgül kadar eğil. Paranızı hep yiyin, adamlığını yem, adamlığını. Burası sol doy mu? Şöyle bir aşağı bir ineceğim. Burası sol doy mu? Bunların sesi de çıkmıyor. Bu da yemek yemedi mi Fuat? Hani neredesin? Ya o altı yandaki komşunuz geldi buraya, bir alkış da yapmıyorsunuz. Nenem la ilahe illallah. Sen bunlara bir daha sanatçı manatçı getirme. Ben sana diyeyim. Sonra sanatçıya ihtiyacınız yok. Gençler bu köye yeter fazla gelir. Bak Cihan Genç var. Artist gibi. Var, onları bir alkışlayın bakayım. Hanımefendiler siz de burada dikiliyorsunuz. İkide bir bize bir kağıt geliyor. Arkadakiler göremiyormuş. Nasıl olacak? Oturun bari. Bak ben de oturacağım. Aha da oturuyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Oturun bakayım. Oturun oturun. Ya etekle oturamıyor musun benim? Ben takım elbiseyle oturuyorum. Benim param var he. Benim ne?